Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün size karşınızda Mortal Kombat'tayım. Şimdi sizlerle birlikte gerek küçük bir paket açılımı yapacağım. Allah, yanlışlıkla bundan aldım. Yemin ederim bundan almayacaktım. Neyse hemen skip alayım da hemen alsın hepsini. Kenshi çıktı, çok güzel. Kenshi çıkması çok güzel oldu. Galiba bana şans getirdi bu. <laughs> Her neyse ben bronz paketi açıp sezon bitmişti, onun paketini açacaktım. Bugün arkadaşlar bence sezon paketine bakın, şöyle bir tahmin yapacağım. Bakın bence bugün açacağım paketten Elder God Kenshi, bakın ya da Hattrick Kung Lao çıkacak. Bence bu ikisinden birisi çıkacak. Benim kalbim çok temizdir. Temiz olduğunu düşünüyorum. Bence bu ikisinden birisi çıkacağını dediğim gibi tahmin edip düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi açalım. Sezon daha şimdi bitti. Biter bitmez direkt girdim ışık hızında. Şimdi motor takarak girdim. Hadi bakalım açalım. %3 şansla belki smoke da çıkabilir. Klasik smoke. 120 rubies. Başka 10.000 coins. Tamam, güzel. 30 ruh. Yeah. Scarlet geldi. Çok güzel. Scarlet gelmesi mükemmel oldu. Çünkü kullanıyorum Scarlet'ı. Bir tane geldi. O da güzeldir. Bu tamam, bu var. Para gelecek. Bundan da para gelecek. Bundan çok güzel. Bu çok da yoktu. Arkadaşlar bastım. Ben şu an görmüyorum. Bakıyorum ve baktım. Treacherous Tanya çıktı. Güzel oldu. İyi bir karakter çünkü dengeli bir karakter gördüğünüz gibi. Hem Outworld hem de Martial Arts olarak sayılan bir karakter. Evet, şöyle bir kere daha paramız yetiyorsa eğer hemen şöyle bir gümüş paket daha açalım arkadaşlar. Evet, 30 ruhumuz daha geldi. 2000 2000 demişim, yok artık. 293 ruhumuz oldu. Karakterler kısmında peki neler var? Oha cidden. Ha, ben hat-trick demiştim ha, evet doğru. Ulan ben aptalım ya. Benim açacağım paketten hat-trick çıkmıyor ki. Çünkü arkadaşlar benim açtığım paketlerden sadece challenge karakterleri çıkabiliyor. Benim düşündüğüm, benim söylediğim 250 ruhlu karakterdi. Yanlış söylemişim. Her neyse şunu açalım, belki bir Kenshi daha çıkar. Johnny Cage çıktı. Olsun olsun, çok iyiydi Johnny Cage'di ama kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün de gene küçük bir paket açılımı olmuştu. Oldu daha doğrusu. Bir saniye şunu alalım, böyle videomuzu bitirelim. Çok varsa hiç açmam. Bir tane varmış, o da ikonslardanmış. Scarlet'ın bir ikonu gelmiş. Bakalım hangisi. Bu gelmiş, bu varmış, bu varmış, bu varmış. Backgrounds'ta hop hop ve hop. Tamam.
Çok da bir şeyimiz yokmuş. Şimdiki hesabımı size şöyle göstermek istiyorum neler var diye. Hemen göstereyim size. Raiden, Scorpion, Rumble, Kenshi. Oha, Kenshi'nin özel şey ekipmansız bile hasar bu kadar yüksekse kendi ekipmanını ben buna versem var ya çok güçlü olur. Kenshi'nin kendi ekipmanı şu an Scorpion'da ama onu değiştirmem büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi çok karakterin hepsinde özel güç kullanıyorum. Ekipman yani. Şu klasik Elmak'tan bir tane alabilir miyim? Bakayım bir. Bundan sonra arkadaşlar her sene dükkandan yetiyor mu? Yetmiyor he. Çünkü bundan sonra arkadaşlar her sene dükkandan şey alacağım. Neydi şu? Klasik Ermak alacağım çünkü aralarındaki en iyi bu yani. En dengelisi zaten bu. Biliyorsunuz en yüksek altınların 1275 hasarı var. Ve bu karakteri 1250 hasarı, 1150 de mi 1100 de mi? Öyle bir canavar arkadaşlar. Bence en iyisi gidin klasik Ermak alın, biliyorum. Hepsi çok iyi ama benim tercih ettiğim kesinlikle klasik Ermak. Bir de ikinci özel gücü kesinlikle blok kırıyor yani. Klasik Kabza çok iyi, ilerli ikinci özel gücü 6 kere atabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve görüşürüz.